Hepinize selam arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar ilk defa sesimle bir video çekiyorum ve soru cevap çekeceğim. Evet. Bugün dediğim gibi soru cevap çekeceğim. Ama tek bir kişinin sorusunu alacağım. Ama bir sürü sorusu var. Diğerlerinin sorularını bulamadım maalesef ki. Neyse. Dediğim gibi onun bir sürü sorusu var ama. O yüzden sıkıntı değil. Neyse, uzatmadan videoya geçelim. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. İyi seyirler. Şimdi ilk sorudan başlıyorum. Bu arada kendisini tanıyorum arkadaşım. Öptüm onu da. İlk soru. Kaç yaşındasın? 10 yaşındayım. Uğurlu rakamın kaç? 3. Nerelisin? Karslıyım arkadaşlar. Kaçıncı sınıfsın ya da geçeceksin? 4. sınıfa geçtim. En yakın olduğun 3 tane arkadaşın? Yok. 3 tane yok yani. Bir tane var. O da Ece. Yok. Başka bir tane vardı ama kanalın ismini söyleyemiyorum. Ela var. Yok, Ela değil. Neyse. 2 tane var. Bir tanesi Ece. <clears throat> En sevdiğin 3 YouTuber. Toga Life Noha, Toga Life Gina, Toga Life Lisa. İç seviyasının Ryujin olmasaydı kim olurdu? Yeji olurdu. Çünkü benim eski biasım Yeji'ydi ama ben değiştirdim. Ryujin yaptım. Ryujin'e kanım daha çok ısınmaya başlamıştı. <clears throat> Ya benim sesim niye böyle? <clears throat> Manifest biaslarını sevmene göre sırala sırala. 1 Zoktay, 2 Esin, 3 Mina, 4 Sueda, 5 Hilal, 6 Lidya. Hepsini seviyorum bu arada. Blackpink biaslarını sırayla sırala. 1 Lisa, 2 Jennie, 3 Jisoo, 4 Rose. Adını değiştirme şansın olsaydı adını ne koyardın? Sılanız mı koyardım? Sence dış görünüş mü önemli, daha önemli yoksa huy mu? Bence huy önemli arkadaşlar. Yani insanın huyu iyiyse zaten dışı da iyidir yani. Pek anlatamadım ama ben dış görünüşe bakmam. Yani çok fazla bakmam. Sadece huya bakarım. Dış görünüşe ne açıda bakarım mesela? Çok garip bir görünüşü birisi olmasın. Neyse. İkinci şanslara inanır mısın? <clears throat> İkinci şanslara inanmam. Sınıfında en yakın olduğun arkadaşının adı ya da baş harfini söyle. N baş harfi. Sevgilin var mı ya da oldu mu? Olmadı. Yok da. En sevdiğin renk nedir? En sevdiğim renk siyah. En sevdiğin ders? Herkese garip gelebilir. Yalan da söylüyorsun diyebilirsiniz ama en sevdiğim ders matematik. <clears throat> En sevdiğin K-pop şarkısı?
Baby Monster Drip şarkısı. Kaç kardeşsiniz? 3 kardeşiz. Hiç en yakın arkadaşını kıskandın mı? Hayır. <clears throat> BTS mi daha iyi yoksa Stray Kids mi? Net Stray Kids yani. Stray Kids daha iyi. Bütün erkek gruplarından daha iyi bence. Yani Stray Kids bilmiyorum ya. BTS de çok başarılı bir grup. Bütün gruplar başarılı ama en çok Stray Kids seviyorum ben. Çok iyi bir grup. BTS'e de basar yani. Bin basar. Neyse. Arkadaşlar biliyorum video çok kısa oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Öptüm. Bye.